Evet, değerli meslektaşlarım ve ortak Nazife Hocam ve yine ortağımız Sultan Hocamız burada. Beni yalnız bırakmadıkları için öncelikle onlara teşekkür ederim. Bizim projemizin adı Differences Can Make Beautiful, Farklılıklar Güzelleştirir. Bu arada heyecandan sanırım unuttum. Ben Lüleburgaz Lisesi İngilizce öğretmeni Aylin Acar. Projemizin adı Differences Can Make Beautiful, güzellikler, farklılıklar güzelleştirir. Projemiz 9, Türkiye'den 9, İspanya'dan 1 ve Romanya'dan 1 lisenin katılımıyla yürütüldü. Mihraplı Abdülkadir Can Anadolu İmam Hatip Lisesi ve Lüleburgaz Lisesi kuruculuğunu yaptım. Bu projede öğrencilerin kendi ilgi ve becerileri hakkında daha fazla bilgi sahibi olmaları, öğrenciler arasında takım çalışmasının önemi konusunda